Merhaba, bugün sekiz Ağustos iki bin on bir Pazartesi. Yayınımıza Forexpark'ın hazırladığı günlük analize başlıyoruz. Evet, geçtiğimiz hafta sonu S and P piyasaya damgasını vurdu. Amerika'nın borçlanma tavanı ile ilgili son dakika çözümüne rağmen S and P, Amerika'nın A A A olan kredi notunu A A'ya indirdi. Görünüm ise negatif. Yani bu yıl içerisinde ya da iki bin on ikinin ilk aylarında yeni bir indirim gelebilir demek oluyor. S and P'nin kuruluş tarihi bin dokuz yüz kırk bir. O günden bu yana ne krizler, ne savaşlar yaşandı, ne badireler atlatıldı. Hiçbirinde de A A A olan kredi notu indirilmemişti. Aslında S and P bu sinyali Temmuz, e, aylarında vermişti. Fakat bu kadar erken bir indirim, e, beklenmiyordu. Artık gözler Fitch ve Moody's'te. Eğer kısa bir süre içerisinde bu derecelendirme kuruluşları da indirim yaparsa traderlar ciddi sıkıntılar yaşayabilir. Kısacası uçan alı üzerine Amerika'yı da alıp havalanmaya başladı. Bakalım nereye kadar götürecek? Avrupa'da ise hafta sonu yeni kararlar alındı. Avrupa Birliği Merkez Bankası borç krizini çözüp diğer ülkelere sıçramaması, sıçramasını engellemek açısından tahvil alım programını aktive, aktive etmeye karar verdi. Öncelikle, e, en çok sorunlu ülkeler arasında bulunan İspanya, e, ve İtalya devlet tahvilleri almayı planladıklarını da söylediler. Amerika'dan ve Avrupa'dan gelen bu haberler borçlanma, işsizlik, enflasyon ve yavaşlama ile ilgili ve genelde hepsi bir krizle alakalı olan konular. Bu nedenle artık Euro dolar paritesinde temel analizlerde kötünün iyisi fiyatlanmaya çalışıyor. Ve tabii ki kötünün iyisi, e, alınıyor. Bu sabah saatlerine bakarsak örneğin, e, kötünün iyisi euro. Bu tip durumlarda İsviçre gibi, e, ülkeler bunlardan etkileniyor. Tabii ki olumlu yönde, çünkü işsizlik, büyüme gibi rakamlar, e, gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Fakat bu krizlerden en çok etkilenen tabii ki altın fiyatları. bin yedi yüz on beş seviyesini aşan bir altın yepyeni zirveler yaptı. Zaten bu tip durumlarda genellikle hep altın büyük değerlenme yaşıyor. Yıllardır da güvensiz ortam sonlanmadığı için altın fiyatlarında uzun vadeli yukarı hareket hareketine hala devam ediyor. Bugün yatırımcıların çok küçük hacimlerle işlem yapmalarında fayda var. Zaten gün içi kısa vadeli trendler seksen yüz pip civarı gerçekleşiyor. Olayı daha da riskli hale getirmenin bir anlamı olmadığını düşünüyoruz. Şimdi günün, e, diğer gelişmelerine bakalım ekonomik takvim bölümünden. Arkasından da teknik analiz bölümünde tekrar birlikteyiz.
Evet, teknik analiz bölümündeyiz şu anda da. Öncelikle euro dolar paritesinden başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi parite açılıştan itibaren saatlik grafiklerde daha net olarak göreceğiz. Açılıştan itibaren çok ciddi bir yukarı hareketle açıldı. Özellikle Amerika'nın not indirimi sonrası. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi e, şuradaki kapanış fiyatı kırk iki seksenler, açılış fiyatı yaklaşık bundan yüz kırk iki pip yukarıda oldu e, ve yaklaşık kırk dört yirmiler civarından bir açılış gerçekleşti. Bundan sonra bakın şuradaki boşluğu tamamıyla kapattı diyebiliriz. Kapattıktan sonra zaten tekrar bir yukarı hareket içerisine girdi. Bu nedenle paritenin aşağı doğru e, salınımlarda alış için fırsatlar verebileceğini düşünüyoruz. O yüzden şu anda mesela bakın kırk üç kırk civarlarında aşağı doğru salınım muhtemelen şu seviyeden uygun olabilir. Yani kırk bir kırk üç civarlarından alışların yoğunlaşabilme ihtimalinin kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki e, trend çizgimiz artık geçerli değil. Bunu kaldıralım buradan. E, bir kırk üçte önemli olduğunu söyledik ve yönün de yukarı olduğunu da e, varsayarsak muhtemelen görmüş olduğunuz gibi e, kısa vadeli yatırımcılar için bu seviye önemli ki şuradaki e, muhtemelen şu seviyenin altında kırk iki seksen altıların altına gelmesi durumunda bu satış alışlar kapatılabilir. Ee, en kuvvetli alış noktamız ise şurada görmüş olduğumuz e, tam olarak seviyeyi söyleyelim, kırk iki on bir seviyesi. Bu seviyeye geldi, gelince de muhtemel bir alış e, yapılabilir. Çünkü baktığımızda aşağıda C S I göstergemiz de artık yukarılardan hafiften e, aşağı doğru gelme isteğinde bulunuyor. Şurada görmüş olduğumuz gibi hareketlerde artık tepede buradan bir aşağı salınımda gerçekleştirebilir. Şimdi şöyle şurada bu tip durumlarda genelde teknik göstergeler, teknik veriler çok çok daha fazla pariteyi etkiliyor. E, fakat temel verilerin doğrultusunda oluyor bu hareketlerde. Bu nedenle her zaman söyleriz, teknik analiz göstergeleri e, bu hafta sonu olduğu gibi ciddi ve sürpriz haberlerin ya da olayların gerçekleşmesi durumunda bize yönü değil sadece e, bu haberlerin oluşturduğu hareketin nereye kadar devam edebileceğini ve nereden dönebileceğini bize gösterir.
Bu nedenle şimdi şu şekilde yapalım. Yukarıdaki en kuvvetli seviyemiz kırk dört elli iki. Bu seviyeye kadar bir yukarı hareketin e, gel gelebileceğinden bahsedelim. Yani bugünkü hareketin ilk hedefi kırk dört elli iki. Eğer burası geçilirse özellikle e, bu hareketin devamının gelmesi ve yeni yatırımcıların alışa geçmesi nedeniyle bir kırk beş otuzlara kadar hareket devam edebilir. E, bunu söyleyebiliriz. Peki aşağılarda nereye kadar demiştik? Az önce de söylediğimiz gibi kırk iki on seviyeleri önemli bir seviye orta vadede. Ee, ve şurada görmüş olduğumuz gibi kırk üç sıfır bir seviyeleri de kısa vadeli yatırımcılar için kullanılabilecek bir seviye. Görmüş olduğumuz gibi kısa vadede eğer buradan tepki verirse, orta vadeli için de konuşuyoruz bunu. Ee, o zaman orta vadeli bir yukarı harekette başlayıp öncelikle bahsetmiş olduğumuz gibi kırk dört ellilere doğru bir hareket gerçekleşecektir. O yüzden bugün satış yapmak riskli. O yüzden şu bölgedeki aşağı hareketleri alış fırsatı olarak değerlendirmek çok daha sağlıklı olacaktır Euro dolar paritesinde. Sterlin dolara bakarsak, sterlin dolarda da görmüş olduğunuz gibi kararsız bir seyir hakim dört saatlik grafiklerimizde. Ee, bu nedenle bunun için yön tahmini yapmaktansa e, yukarı ve aşağı seviyeleri söyleyelim. Görmüş olduğunuz gibi yukarıdaki hedefimiz bu yukarı çıkışın ilk hedefi artık altmış beş sıfır beş seviyesi. Buraya kadar bir hareket gerçekleşebilir. Çok fazla şaşırmamak gerekiyor. Ee, alışlar için ise neresi uygun olabilir dersek de altmış üç kırk beş seviyeleri şu an için e, gördüğümüz uygun seviyeler. Eğer buralara doğru gelinip bakın sakın e, buraya emir yazın anlamına gelmiyor bu. Hareketi takip edin. Ekran başındaysanız işlem yapın. Bugün e, bekleyen emir koymayın bu seviyelere. Eğer buraya kadar gelip şurada hafif birkaç takılma yapıp tekrar yukarı dönerse o zaman e, giriş yapılabilir. Kuvvetli desteğimiz altmış üç otuz altı altmış üç elli arasındaki seviyeler. Dolar franktayız şu anda. Dolar frank, e, frankın ne kadar güçlü olduğunu e, zaten az önce de bahsettik. Amerika'daki ve Avrupa tarafındaki e, verilere bakarsak genellikle bir borç, bir kriz, bir e, daralma söz konusu. E, fakat İsviçre'ye baktığımızda mali bakımdan çok sağlam, e, uzun zamandır çok sağlam bir ülke. Bu tip sorunlarla uğraşmıyor çok fazla. İşsizlik oranı ve refah oranı da gayet e, uygun olduğu için frank şu anda hala çok kuvvetli. Fakat e, yavaş yavaş orta vadede ve uzun vadede frankın bu kadar değerli olması sıkıntılar yaratmaya başlıyor. E, hem ülkede olanlar için, ülkede yaşayanlar için hem de ülkenin ithalatı için çok çok e, Ciddi sıkıntılar doğuyor. Özellikle ihraç mallar e, genelde artık başka ülkelerden karşılanmaya başladı. Bu nedenle artık dikkatli olmasına fayda var. Frank'ta da e, belirli bir seviyeden sonra yukarı tepkiler hızlı bir şekilde gelebilir. Artık müdahale mi olur? E, yoksa gerçekten bu işi istemeyen bazı özellikle devlet kurumları mı olur bilemiyoruz ama en azından e, bir müdahale gelmesinin ya da fiyatların ani bir yukarı hareket yapma ihtimalini göz önünde bulundurarak çok da fazla büyük işleme girmemekte fayda var. Ama hala şu anda e, dediğimiz gibi kesinlikle hareketli ortalamanın altında kaldığımız için alış önermiyoruz. Alış için muhtemelen şu trendin artık kırılmasını beklememiz gerekiyor. Hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış gerekiyor. yetmiş sekiz on birler bugün için önemli olan seviyemiz. Fakat yönümüz hala aşağı. Görmüş olduğunuz gibi artık ilk hedefimiz ise şuradaki sıfır nokta yetmiş dört doksan yedi seviyesi. Buraya kadar bir hareket bizi çok çok fazla şaşırtmamalı. Ee, zaten şurada bakın haftalık grafiklerden baktığımızda Frank'taki e, şuradan hesaplayalım bakın hareketli ortalamanın altında indikten sonraki hareketler ne olmuş bunu hesaplayalım. Ee, yaklaşık üç bin otuz sekiz piplik bir kar var şu anda ee, ve bekleyen yatırımcılar ki bekleyen bazı yatırımcılar da var. Ee, tam bu seviyelerden değil ama özellikle şu çıkışta faydalanan yatırımcılar vardı. Ee, bunlar çok ciddi bir kar elde ettiler ve hala da elde etmeye devam ediyorlar. Günlük grafiklerde de bakın görmüş olduğunuz gibi şu seviyelerde güzel bir kırılım gerçekleşti ve ondan sonra hiçbir şekilde bunun üzerine çıkmadık. Kaç kere deneme yapsa da. Bu yüzden yönümüz bugün de frankta aşağı. Dolar Japonya'dayız şu anda. Dolar Japonya'da ciddi bir aşağı hareket söz konusu. E, doların değer kaybetmesinden dolayı e, bu hareketi çok çok e, mümkün görmemizde fayda var. Görmüş olduğunuz gibi yetmiş yedi altmış yedilere kadar e, hareket şu anda devam etti. İlk hedef zaten şuradaki yetmiş yedi altmışlar. Eğer yetmiş yedi altmışlardaki desteğimiz tutulmaz ise, eğer bu seviyeler e, işe yaramazsa muhtemelen aşağı doğru yetmiş altı yetmiş sekize kadar bir hareket gerçekleşecektir. Şimdi buradaki en büyük risk ne? Ee, görmüş olduğunuz gibi tam şu seviyede oluşan e, hareketten sonra gelen şu yukarı hareket Merkez Bankası'nın yeni müdahalesinden kaynaklı olan bir hareket. E, yatırımcılar bu hafta sonuna kadar korkuyordu. E, yani geçtiğimiz cuma günü bakın şu aşağı hareketler sürekli, bakın hızlı bir aşağı, iki tane toparlama. Hızlı bir aşağı, hop, hızlı bir toparlama geldi.
E, bu seviyelere tekrar gelirsek Merkez Bankası müdahale edebilir. Bu nedenle e, çok çok da fazla e, pariteyi aşağı salmayalım ya da satışta kalmayalım. Ani bir müdahale gelirse hızlı bir yukarı hareketle terste kalabiliriz şeklinde bir düşünceleri vardı. Fakat doların değer kaybetmesinden sonra artık Merkez Bankası da müdahale edersem işe yaramayabilir şeklinde de bir düşünceye gitmiş olabilir. E, yatırımcılar da eğer de bu şekilde düşünüyorsa e, artık Cuma günkü kadar pariteyi aşağı çekmeye korkmayabilirler. Bu nedenle e, biraz temkinli olacaktır yatırımcılar bu seviyelere doğru, aşağılara doğru. Özellikle yetmiş yedilerin altına doğru hareket gelirse e, yatırımcılar biraz daha dikkatli olacaktır ve e, satış yapmak konusunda da en azından iki kere düşünecektir ya da muhtemelen şuradan yapılan satışlar karlar alınacaktır diye düşünüyoruz. O yüzden bu parite için bugün için herhangi bir işlem önermiyoruz ama e, alışta kalmanın riskli olduğunu söyleyelim. Özellikle dolar bu şekilde değer kaybederken. Altına bakıyoruz. Altın e, yani diyecek bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi e, sürekli söylüyoruz zaten. Sürekli aynı şeyi söylüyoruz. Altın için sürekli aynı yorum yapıyoruz. Satış yapmayın. Satış yapan e, bu işten çok zarar eder. E, ve yukarı hareketin devamı geliyor. Hareketin devamının gelmeye de e, hani devam edeceğini de hep söylüyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bu tarz krizler en çok altına yarıyor. Görmüş olduğunuz gibi sürekli test, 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 test edip duruyor burada ve yukarı hareketin devamını görmüş olduğunuz gibi bu şekilde getirdiğine hareket bin yedi yüz on beş seviyelerini aştı. Buradan gelen küçük tepkiler oldu fakat e, yine de bunun devamının gelme ihtimali hala kuvvetli. Özellikle orta vadede bin yedi yüz elli seviyeleri artık e, önümüze çıkıyor. Bizim Cuma günkü tahminimiz bin yedi yüz on ikilerde e, oraya kadar gelebilme ihtimalinin olduğunu e, savunuyorduk. Fakat artık bin yedi yüz on ikilere geçtiği için bin yedi yüz ellilerin önü açılmıştır. E, gider gitmez e, o konuda net bir yorum yapamayız tabii ki. Fakat eğer ki giderse bin yedi yüz elliye kadar devam etme ihtimalinin olduğunu söylüyoruz. Kesinlikle buradan alış yapın e, da demiyoruz. Çünkü buradan alış yapmak da riskli. Nedir? Ee, en azından aşağı doğru gevşemeler bin yedi yüzlerin altına gelip e, bin altı yüz kırk ya da bugün içerisinde bin altı yüz altmış seviyelerine kadar bir hareket olursa ki e, olması da gerçekten zor gözüküyor şu an için. Çünkü dolar bu kadar değer kaybetmişken altının da daha da buradan düşüş yapması biraz zor.
E, o yüzden hareketin devamının artık e, aşağı doğru biraz daha birkaç gün ya da birkaç hafta aşağı gelmesi gerekiyor ki yukarı hareket için e, alışlar yapalım. Fakat alışta olan yatırımcılar e, eğer karları varsa e, bekleyebilirler. Onlarda herhangi bir sıkıntı yok. E, alışta beklemek de güzel bir taktik olacaktır. Eğer karımız varsa bu işten e, ana paramızdan zarar etmeyeceksek. Son olarak dolar T L'deyiz. Dolar T L'ye baktığımızda da yukarı hareketin devamı geliyor. Özellikle Merkez Bankası'nın geçen haftaki sürpriz toplantısı sonrası hareketin devamının geldiğini görmüştük. E, ve doların değer kaybetmesiyle e, birlikte diğer pariteler hareket etti. Fakat dolar T L paritesinde tam ters bir hareket gerçekleşti şu anda. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki yetmiş altı kırk sekiz seviyeleri, yetmiş altı kırk seviyeleri önemli bir direnç. Bu seviyeye kadar da yukarı hareketin devamı geldi. Eğer ki yetmiş altı kırk dörde geçersek daha da yukarı seviyeler test edilecektir. Bunun için bakın haftalık grafikleri açtığımızda yukarıdaki seviyelerimiz şurada görmüş olduğunuz gibi bir nokta, pardon şöyle net olarak şuraya bakalım. bir seksen iki civarları şu anda önümüzde. E, zaten başka da e, tepemiz şu an için yok. Evet, günlük analizin sonuna geldik. Ee, tekrar uyaralım. Bugün çok riskli bir gün. İşlemleri küçük açmakta fayda var. Ee, eğer dilerseniz analizlerimizi sizlere tabii ki paylaşabiliriz. Telefon numaralarımızı biliyorsunuz. Yatırımcılarımız pozisyonlar hakkında e, daha detaylı incelemeyi de telefonla zaten yaptırabilirler. İşlemlerinize başarılar.